Hayırlı günler. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoda size göstermiş olduğum şu çok sıklaşmış, örneğin şunlar çok sağlıklıyken şunların artık güçsüz kalmış olduğu, havai kökler çıkartmış olduğu bir videom var. Bundan önceki videom. Ve hovartiyalarım böyle bebek yapmış, burada sıkışmışlar. Şu farklı bir tür arkadaşımız, bu burada sıkışmış, gelişemiyor. Ben tatilden döndükten sonra bu saksının çok sıkışık olduğuna karar verdim arkadaşlar. Bu saksının değişimini yapacağımızı sizlere söylemiştim. Bugün kızlarımı gönderdim. Uzun saksı şöyle düşmüş, onu da buraya koyayım. Çünkü bebek yatıracağız sizinle. Uzun saksı aldırdım arkadaşlar. Tam istediğim boyutta almamışlar. Ama olsun. Yani bu videoyu çekeyim istedim. Şimdi arkadaşlar bir de benim size göstermek istediğim şöyle bir şey var. Şöyle bakın arkadaşlar, ben bunu buna diktim ve gittim. Ağaç olmuş bu böyle. Yani bildiğin bir ağaç olmuş ve kökünde resmen toprak kalmamış. Böyle çok ilginç bir şey olmuş. Ben şimdi arkadaşlar ilk önce bunları sökeceğim. İlk önce bunları sökmem lazım ki daha sonra dikebileyim. Çünkü biliyorsunuz ben torf kullanıyorum. Kompost gübre kullanıyorum. Kompost gübreler de neredeydi arkadaşlar? Benim saksılarımın dibinde. Örneğin bunu söktükten sonra bunun toprağının altında benim kompost gübrem var. Bunu benim kanalımı izleyenler bilirler. Biraz kompost gübre çıkarabilmem için benim yabani otlardan ayıklama yapacağım. Saksımın dibine yatıracağım. Ondan sonra bahçe toprağı kullanacağım ve torf kullanacağım. Onları da bitkileri şuraya sökerken arkadaşlar, bitkileri buraya sökerken bunların hepsini yapacağım. Şimdi arkadaşlar şunun saksısını mutlaka değiştirmemiz lazım. Şöyle bakın, ben size göstereyim. Şöyle havai kökler yapmışlar, artık su arayışına girmiş. Ondan sonra Yani bu onu ihtiyarlatmış, biliyor musunuz? Ağaç yapmış ya. Yani şöyle bildiğiniz ağaç yapmış. Ama bu da değişik bir form olmuş. Ben bunu böyle taze sukulent değil artık. Ağaç olmuş. Bildiğiniz böyle çalı dalı gibi, bakın. Ne kadar kımıldatırsam kımıldatayım eğilmiyor. Bunu böyle ekeceğim. Bu da böyle kendine göre büyüsün. Çünkü bu türden benim çok var. Yani satmaya kalkacak olsam, satış yapacak olsam arkadaşlar, yani bir sürü sukulentim var ama satış yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar bir de benim tatil dönüşü videomda sukulentlerimin bir saksımın dibine, sukulent saksısının dibine bir kumrunun yuva yapmış olduğunu görmüştünüz. Nasıl olmuşsa arkadaşlar şu kumrunun altında kalmış ve bu kurumuş. Bakın bu kumrunun altındaydı. Yumurtayı bunun yanına doğru yapmış. Bunun üstüne oturuyordu ama bu kurumuş arkadaşlar. Ben de onu rahatsız etmek istemedim. Sonra kumrumuz ne oldu onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kumrumuz gitti. Benim kızımın arkadaşı gelmiş bir gün. Onlara bakmışlar. Biliyorsunuz kuşlar çok utangaç varlıklar. Kuş demek ki utandı. Nasıl olduysa. Normalde yumurtasını kırar gidermiş. Yumurtasını da kırmadı. Gitti. Yani kuş gitti. Ve çok üzüldük arkadaşlar. Çok bekledik. Yani böyle her gün sabah uyandık, bekledik. Ama şöyle bakın, göbeği sağlam. Fakat şunları da ben çıkartacağım. Şu kısmı arkadaşlar bunun kurumuş. Normalde bu benim çok güzel bir saksımdı. Fakat bu saksı değişiminden sonra arkadaşlar eski formunu bulamadı. Yani keşke diyorum saksı değişimini yapmamış olsaydım. Sadece çiçeklerini almış olsaydım. Ama o verdiği tellerdeki çiçekleri almış olsaydım. Diğer saksı değişimini yapmamış olsaydım diye söylüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Hani bir laf var. İnsan mı düşmüş ölmüş? İnsanlar düşüp ölüyorlar arkadaşlar. Tabii ki çiçeklerimi ben çok seviyorum. Çiçeklerime ben çok üzülüyorum ama demek ki bunun ömrü bu kadarmış. Nasıl olduysa bu şu şekilde arkadaşlar bakın.
Şöyle bunu da kırdım. Bunu da böyle ekeceğim. Bunların temizlemesini, ayıklamasını yapacağım. Şöyle. Bunlardan var yani. Şöyle bir 7-8 tane var. Şöyle 7-8 tane var. Onların hepsini, şu kurumuş. Bakın şu kurumuş, tamamen kurumuş. Şöyle. Şu kamerayı ben biraz aşağı, bu susuz da kalmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ben tatildeyken arkadaşa rica ettim. Arkadaşım çiçeklerime bakar mısın dedim. Allah razı olsun. O da seve seve sizin ve benim için baktı. Ama şöyle bir şey oldu. Ben örneğin bakıyordum. Çiçeklerim eğer susamışsa hemen su veriyordum. Tabii o kendi evinden gelip benim çiçeklere bakana kadar aradan örneğin haftada bir suluyordu. Haftada bir sulasan yeterli demiştim. Haftada bir suluyordu ve haftada bir sulama bütün sukulentlere yetmiş. Çok güzel olmuşlar, boylanmışlar. Ben gördüm, şaşırdım. Yani böyle şaşkınlığa uğradım arkadaşlar. Ama bütün türlere yaramış, bu türe yaramamış. Çünkü bu tür biraz serinliği, biraz da nasıl söyleyeyim, suyu seven bir tür. Suladığın zaman, sabahtan suladığın zaman öyle neşeleniyor, öyle güzelleşiyor. İnşallah yeni baştan büyüteceğim. Bir dahaki seneye de bakalım. Yani sürekli tatile gidiyoruz. Şöyle bakın, bunun ucu da kopmuş. Arkadaşlar şurada şunları böyle biriktiriyorum. Bunları böyle biriktirmemin sebebi biliyorsunuz, ben bunu toprağa karıştıracağım. Ve bu şekilde bakın. Bu bizim gübremiz olacak. Çok güzel bir kompost gübremiz olacak. Ben şu çiçeği de buraya dökeceğim. Şöyle şu düşenleri de almak istiyorum. Bu düşenleri de, yani bunu biraz hızlandırılmış bir video ile yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu uzun sürecek gibi. Sizi bu konuda çok meşgul etmeyeyim, sıkılmayın.
Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde temizliğimi yaptım. Bunu hızlı çekimde yaptım sizi çok fazla sıkmamak adına. Şu şekilde çok fazla havai kökü vardı. Buradan toprağa yatırırım diye düşündüm. Çünkü çalı gibi olmuş artık. Kesinlikle bu sukulent böyle temizlemeseydim kesinlikle gelişmezdi ve büyümezdi. Şu şekilde de arkadaşlar bebeklerini aldım. Dökülen bebeklerini aldım. Kimisini ben kendim sıyırdım. Ben size şöyle kökünü göstereceğim. Şöyle bakar mısınız? Şöyle yani ayıramıyorum arkadaşlar. Şöyle ayıramıyorum. O kadar çalı gibi olmuş. Bakın. Kesinlikle ayrılmıyor. Bunlar artık kompost toprağa gidecekler. Kompost olacaklar. Şimdi arkadaşlar şöyle biz tekrar asıl ana meselemize gelelim. Ben bu videoyu bunun için çekmiştim biliyorsunuz. Ve şöyle tripodumu bir sabitleyeyim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunlar hep havai kök yapmış. İlk önce bunları alacağım buradan. Bakın. Bakın zaten yani suya ulaşamıyor. Bakın suya ulaşamadığı için de şuraya bakar mısınız? Yani yaprakları düşmüş, şöyle kendi kendine büyümüş. Bunları temizleyeceğiz. İlk önce bunun söküm işlemine başlayalım. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bakın yüzeyinde kalmış ve bu yüzeyden hayata tutunmaya kalkışmış. Bakar mısınız? Orman gibi. Yani ormanda böyle şeyler oluyordu. Bizimkiler de orman hayatına dönmüşler bizim sukulentlerimiz. Şöyle arkadaşlar. Ve şöyle. Şöyle. Bakar mısınız? Yani bunlar demek ki sonradan geliştiler. Şöyle bakın. Bakın. Düşen yapraklar da gelişmiş, üst üste gelişmişler. Yani böyle nasıl bir gelişme aşkı, nasıl gelişmek istiyorsunuz ben anlamıyorum. Buraları doldurmuşlar ve şurada arkadaşlar bunu da size göstereyim şöyle. Bakın. Büyük ihtimalle öbürleri havadaydı. Bu da havada demek ki. Bakın. Bakın. Bunun da bebeklerini alacağım. Dalı yeniden bir saksıya yatıracağım. Arkadaşlar çalışıyor olmamdan dolayı bir de yani satış yapmıyorum. Çalışmasam da arkadaşlar yani bilmiyorum, yani çok sevdiğim bir şey ya, ancak hediye edebilirim. Satamam yani. Satamadığım için de böyle dolu yani bu dipleri arkadaşlar, bu dipleri bunun dolu. Şimdi tekrar hızlı bir çekimle diplerini de temizleyeceğim. Arkadaşlar şu kısımdaki bütün bebekleri aldım zannediyorum ama hala var. Bakın. Bakın bakın. Şöyle.
Dokununca da zaten pıtır pıtır düşüyor. Şöyle arkadaşlar. Bebekleri almaya çalıştım diyeyim o zaman. O bölümdeki ve diğer saksıyı temizledim. Şöyle bir sürü bebek oldu. Bunları yatıracağız. Büyüyen büyür inşallah. Şöyle büyük ihtimalle büyür. Arkadaşlar bakın. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu kompost dibine koyalı çok olmuştu. O kadar güzel mis gibi toprak kompost kokuyor ki şöyle bakın. Orman toprağı gibi kokuyor arkadaşlar. Şöyle bakın. O kadar güzel kokuyor ki. Bakın şurada da var bebekler. Şimdi arkadaşlar bu video çok uzun oldu. Büyük ihtimalle bunu sıkılır, izlemezsiniz. Ben bunun için bunu birinci video yapalım. Şu kadar da temizledim, ayıkladım bakın. Şu kadar da temizledim. Daha şunlar da temizlenecek, ayıklanacak. Bunu ayıklamayı tekrar bir video yine çekeceğim ben. Ben yapmaya devam edeceğim. Farklı zamanlarda yayınlayacağım. Sıkılmayın diye. Ben onun ayıklaması için geçeyim. Sizler de birkaç gün sonra onu izlersiniz büyük ihtimalle. İnşallah beklersiniz ve izlersiniz. Şimdi ben bugünlük hoşça kal diyeyim. Şunlarla ayıkladıklarımla. Daha sonra bunların ekimini de yapacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.